Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomun sebebi arkadaşlar, bayağı arkadaşlarım yazıyor bonus challenge ne zaman geldi, ne zaman geldi, ne zaman geldi diye arkadaşlar. Ben de bunun videosunu çekeceğim dedim onlara. Arkadaşlar bonus challenge gördüğünüz gibi geldi. Bonus challenge bonus yarışma geldi arkadaşlar. Buradan oynayarak bedava UC kazanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ödülü alıp bastım. Zaten buradan otomatikman zaten burada görürsünüz UC'yi. 1000 puan biriktirince 100 UC alabilirsiniz iki kez. 3000 puan biriktirerek 300 UC alabilirsiniz iki kez. M416D A4 deseni, bir de paraşüt, bir de 5000 puan biriktirip de 500 UC iki defa alabilirsiniz. Burada da bonus yarışma kartı var. Bunu da alabilirsiniz. Burada giysiler var arkadaşlar. Arkadaşlar bunu açmak için yapmanız gerekenler zaten belli. Önceki videomu izleyenler bilir. Arkadaşlar aşağı ayarlardan indik mi burayı ABD yaptık. Ülke bölge değiştiği yazıyor arkadaşlar. ABD yapmazsanız bonus challenge açılmaz. Önceki videomda göstermiştim. Önceki videomu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup ve like atıp yorum yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla.